Dikkat! Her gün farkında olmadan sağlığınızı tehdit maddelerle karşılaşıyorsunuz. Kullandığınız ürünlerden yediklerinize kadar birçok şey ciddi sağlık sorunlarına yol açıyor. Peki bunlardan nasıl korunabilirsiniz? İşte günlük hayatta karşılaştığımız altı zararlı madde. bir. İşlenmiş gıdalardaki M S G ve trans yağlar. Cips, hazır çorbalar, gazlı içecekler. Bunlar monosodyum glutamat, M S G ve trans yağlar içeriyor. M S G bağımlılık yaparak daha fazla yemenize neden olur, trans yağlar ise kalp hastalıklarına yol açar. Sağlıklı alternatifler, ev yapımı yemekler, zeytinyağı ve doğal atıştırmalıklar. iki. Kozmetik ürünlerdeki paraben ve sülfatlar. Kullandığınız şampuan, deodorant, krem gibi ürünlerde paraben ve sülfat bulunabilir. Paraben, hormon dengesini bozarken sülfatlar cildi tahriş eder. Peki ne yapmalısınız? Sertifikalı organik kozmetik ürünleri tercih edin. üç. Havadaki zehir, formaldehit ve sigara dumanı. Mobilyalar, halılar ve hatta temizlik malzemeleri formaldehit gibi kimyasallar yayar. Ayrıca sigara dumanı ve karbon monoksit solunum yollarına zarar verir. Çözüm: evinizi sık sık havalandırın, hava temizleyici bitkiler kullanın ve kimyasal içermeyen temizlik ürünlerine geçin. dört. Hormonlu ve nitratlı et ürünleri. Salam, sosis, sucuk gibi işlenmiş etlerde nitrat ve nitrit bulunur. Bu maddeler mide kanseri riskini artırır ve bağırsak sağlığını bozar. Sağlıklı et tüketmek için doğal beslenen hayvanlardan elde edilen katkısız etleri tercih edin. beş. Plastik şişelerdeki bisfenol B P A. Plastik su şişeleri ve saklama kaplarında bulunan B P A, hormon dengesini bozarak obezite ve kısırlık riskini artırır. Çözüm: cam veya paslanmaz çelik şişeler kullanın, B P A içermeyen plastikleri tercih edin. altı. Ev eşyalarındaki zararlı kimyasallar. Yeni alınan mobilyalar, perdeler ve halılar alev geciktirici kimyasallar içerir. Bu maddeler bağışıklık sistemini zayıflatabilir ve solunum sorunlarına yol açabilir. Çözüm: doğal malzemelerle üretilmiş mobilyalar seçin ve evinizi sık sık havalandırın. Şimdi harekete geçin. Bu maddelerden uzak durarak sağlığınızı koruyabilirsiniz. Bugün bir değişiklik yapın, gelecekte daha sağlıklı olun. Videoyu beğenin, yorum yapın ve sağlıklı bir yaşam için bu bilgileri paylaşın.